Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buğu kebabı tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için beş yüz gram dana eti kullanıyorum. Kuşbaşı doğradım. Düdüklü tencerede yumuşayana kadar haşlıyorum. yirmi dakika haşladım. Tencereye biraz sıvı yağ alıyorum. Yemeklik doğranmış bir tane kuru soğan ekliyorum. Soğanları biraz kavuruyorum. Kavrulan soğanların üzerine iki tane küçük küçük doğranmış kapya biber ekledim. Küp küp doğranmış iki tane havuç ekledim. Kavurmaya devam ediyorum. Küp küp doğranmış iki tane de patates ekledim. Karıştırıyorum. Haşlayıp süzdüğüm etleri ekledim. bir su bardağı bezelye ekledim. Dondurucudan kullandım. dört yemek kaşığı konserve domates ekledim. Karıştırıyorum. iki diş sarımsak rendeliyorum. Karıştırıyorum. iki su bardağı et suyu, tuzunu ekledim. bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Karıştırdım. Suyunun yarısını çekene kadar orta ateşte pişiriyorum. Yaklaşık on beş dakika pişirdim ben. Yemeğimiz pişerken biz de beşamel sosunu hazırlayalım. üç yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı un ekleyip unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Un yeterince kavrulduktan sonra üç su bardağı sütü azar azar ekliyorum.
Tuzunu ekledim. Biraz muskat cevizi rendeliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ekledim, karıştırıyorum. Kısık ateşte on dakika ara ara karıştırarak pişirdim beşamel sosu. Bu arada yemeğimizin de suyunun yarısını çekti. Eğer suyunu çekmezse kapağını açıp suyunu çektirebilirsiniz. Birazcık sulu kalsın. Fırında da pişecek çünkü. Kare borcama aldım. Üzerine beşamel sosu döküyorum. Üzerini düzelttim. yüz elli iki yüz gram kadar rendelenmiş kaşar peyniri serptim üzerine. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik alt üst ayar fırına verdim. Üzeri kızarana kadar pişirdim. Benim fırınımda on beş dakikada pişti. Buğu kebabı tarifimiz hazır. Sizlere bir dilim çıkartıp içini de göstermek istiyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.